Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir basamaklı sayılarda bölme işlemi göstereceğim. Şimdi hemen başlıyorum. Şimdi bir basamaklı sayılardan başlıyorum. Şuraya 9. Şimdi böyle çizgi, şunu şöyle, şunu şöyle, şuraya da 2 yazayım. Şimdi arkadaşlar 9 tane çizgi çiziyoruz buna göre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ikişer ikişer daire içine alacağız. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane çizgi, yani 4 tane daire yaptım. Şimdi daireleri bildiğimize göre buraya 4 yazalım. Şimdi dışta bir tane dışta kaldı ya arkadaşlar. Şimdi içindeki sayıları sayacağız. Yani çizgileri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Buraya 8 yazalım. 8'i çizdim. Şimdi 9'dan 8 çıkartırsak yani 1 kalıyor. Şuraya 1'i yazdım. Tamamdır. Şimdi iki basamaklı sayılarda bölme işlemine geçiyoruz. Şimdi buraya 2 yazayım. Buraya da 1. Ya da şuraya 12 yazayım. Öyle daha güzel olur. Arkadaşlar bezden kurtuldum. Benim eski kalemlerim kurumuştu. Onlar da silgi gibi kullanıyorum ben de. Şu biri sileyim. Şimdi bunu kapatayım.
2'nin sol tarafına 1 yazayım. Yazdım. Şimdi böyle bölme işaretini yapıyoruz. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle. Şuraya, buraya da 3 yazayım. 3'e böleceğim. Şimdi arkadaşlar o iki tane çizgi çiziyoruz. Şimdi isterseniz parmaklarınızı da kullanabilirsiniz. Benim tahtam olduğu için ben ama çizgi çizmek istiyorum. 12 diyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi arkadaşlar demiştim 3 yere böleceğiz. Şimdi şuradan 1, 2, 3, ve 4.
4
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane bile çizgi kalmadı. Şimdi burada gördüğünüz gibi 4 tane daire var. Buraya 4 yazayım. Şimdi içindeki çizgileri sayacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buraya da gene 12. Arkadaşlar şimdi birler basamağından başlıyoruz. Arkadaşlar 2'den 2 çıkarsa 0. Şimdi ikiler basamağına geçtik. Birden 1 çıkarsa 0. Yani bu da demek oluyor ki hiçbir sayı yok. Hadi herkese bay bay. Cemre Ceren Melekler kanalıma abone olmayı unutmayın. 100.000 like bekliyorum. Öptüm sizi. Bay bay.